Her türlü kötülüğü yapıp ya bunları babalarımız da bunları yapıyordu. Allah da bunları emretti diyen birilerini biliyor musunuz? Var mı ya Allah aşkına yeryüzünde zina yaptığında, lezbiyen ilişkiler kurduğunda, homoseksüel ilişkiler kurduğunda, ensest ilişkiler kurduğunda, bakın Müslümanlardan bahsetmiyorum ya, kafirin kafiri olsun, ateist olsun. Ne var ya, bu atalarımız da böyle yapıyordu diyen birini biliyor musunuz siz? Allah fahşa yoluyla hiçbir üretim üretmez. Adem ilk insan, çocukları nasıl oldu? Şimdi bakın arkadaşlar, ben size şöyle bir soru sorsam. Desem ki bugün şu an dünyada zina yapıp ya biz atalarımız da zina yapar halde bulduk. Bu zinayı da Allah emretti diyen veya işte homoseksüellik, lezbiyenlik, ensest ilişkiler kurup ya işte biz yani onlara yani siz niye bunları yapıyorsunuz diye sorduğumda ya ne demek bunları niye yapıyoruz? Atalarımız da bunları yapıyordu. Zaten Allah da bunu emretmişti diyen birini biliyor musunuz? Ya da hırsızlık yapan, arsızlık yapan, katillik yapan, yani her türlü kötülüğü yapıp ya bunları babalarımız da bunları yapıyordu. Allah da bunları emretti diyen birilerini biliyor musunuz? Böyle diyen biri var mı? Bunu bilmiyorsanız bakın bir tane ayet nasıl Kur'an'da hiçbir anlama gelmez hale gelir. Bakın diyor ki siz bilmiyorsunuz ama diyor ki ve ize faalu fahişeten, bir fahişat yaptıklarında kalu derler ki, dediler ki vecedna aleyha abana. Biz babalarımızla bu fahişatı işlerken bulduk. Onlar da bunu yapıyorlardı. Vallahu emarana biha. Zaten Allah da bunları emretmiş. Şimdi bu ayet ne işinize yarayacak sizin? Böyle diyen birileri yoksa. Ne işinize yarayacak bu ayet? Yani bu ayeti Kur'an'dan silsek olur. Çünkü yeryüzünde böyle diyen biri yok. Şimdi hani Nur Hocam dedi ya norm, form, nes, tarihsellik. Ha, şimdi diyecek ki bizim müfessir beyefendi. Ya o zaman insanlar işte zina yaptıklarında, hırsızlık yaptıklarında böyle diyorlarmış. Şimdi bunu diyen kimse yok. Dolayısıyla bu ayetin de gereği yok. Bunu değiştirmemiz lazım. Böyle diyecekler değil mi? Bakın nasıl çevirmişler. Abdülbaki Gölpınarlı. Bakın Abdülbaki Gölpınarlı'nın Arapça bilgisi, müktesebat bilgisi, şu ekranda bulunanları bine çarpsak bu bin hepsini susuz götürür, susuz getirir. Verdiği meal. Onlar kötü bir iş yapınca, yani اِذَا فَعَلُوا fahişeten, kötü bir iş yapmak. Fahişat kötü bir iş oldu. Kötü bir iş derken birader neyi kastediyorsun kötü bir iş? O hiçbir şey kastetmiyor. Kötü bir iş. Mesela sigara içmek kötü bir iş mi? Evet, kötü bir iş. Ha. Kötü bir iş yapanlar, kötü bir iş, sigara içmek gibi. Her şey girer içine. Sigara içmek de girer, yere tükürmek de girer, ne bileyim yere çöp atmak da girer, zina da girer, ensest ilişki de girer. Hepsi girer içine. Yani çünkü kötü bir iş. Bunun ne? Kötü bir iş ama ne? O fahişat kelimesine kötü bir iş yükledi. Hiç bakın hiçbir anlamı yok aslında. Hiçbir anlamı yok.
Çünkü bir şey kastetmiyor ki. Kötü bir iş derken neyi kastediyorsun sen? Onlar kötü bir iş yapınca babalarımız da derler bu işi yaparlardı. Yani babalarımız da bu kötü işleri yaparlardı. Böyle bulduk onları. Ve Allah bunu bize emretti. Hangi din var ya Allah'ınızı severseniz şu gün yeryüzünde Budizm de dahil olmak kaydıyla Şintoizm, Taoizm, ne bileyim aklınıza ne geliyorsa hangi din var? Diyor ki zina yapmak Allah'ın emridir. Ensest ilişki Allah'ın emridir. Bütün atalarınız da bunları yaptı, siz de yapın. Var mı böyle bir din? Bildiğiniz böyle bir din var mı? Hatta dini bırakın, böyle bir dinsiz var mı? Şu kardeşiniz yıllarca ateistlerin içerisinde, Rusya'da ateistlerin içerisinde kaldı. Kardeşim adam ben Allah'a inanmıyorum diyor ya. Kardeşim onda da zina zinadır, hırsızlık hırsızlıktır, yalan yalandır. İşte ne bileyim ensest ilişki ensest ilişkidir, çirkindir. Ya bütün kötü dediğinden şeyler onlarda da kötüdür. Ben hiç görmedim ki onları, atalarımız da bunları yapıyor dediklerini hiç görmedim. Var mı bilen biri? Yani içinizde ben duydum ya falan dindekiler zinayı Allah emretti. Atalarımız da hep zina yapıyordu diyen birilerini ben duydum, gördüm diyen biri var mı? Yok. Bak böyle çevirmiş. Geçiyorum. Bakın Ali Bulaç. Onlar çirkin bir hayasızlık işlediklerinde, çirkin bir fahişata çirkin bir hayasızlık. Nedir o çirkin bir hayasızlık birader? Tanım yok. Çirkin bir hayasızlık. Ne o? Mesela anne babaya of demek çirkin bir hayasızlık mıdır? Ne bileyim komşunun camına taş atmak çirkin bir hayasızlık mıdır? Sokakta bağıra bağıra konuşmak çirkin bir hayasızlık mıdır? Kur'an dersi anlatırken benim gibi sesinin tonunu ayarlamayıp böyle bağıra bağıra konuşmak çirkin bir hayasızlık mıdır? Yani çirkin bir hayasızlık derken ne kastediyorsun? Hiç, boş. Neymiş bu çirkin bir hayasızlık? Bu çirkin bir hayasızlık işlediklerinde atalarımızı bunun üzerinde bulduk. Bize bunu Allah emretti. Ya bu nasıl bir şey ya? Var mı böyle bir şey? Yok. Bakın Bayraktar Bayraklı. Onlar bir kötülük işlediklerinde babalarımızı bu kötülük üzerinde bulduk. Allah da bize bunu emretti. Hani dediniz ya Nuri Hocam, Allah bir misal verirken, şimdi bakın Allah birilerinden haber veriyor. Birilerinden haber veriyor. Nasıl birileri? Ya bunlar fahişat işlediklerinde hepsi böyle. Yani alın Diyanet de öyle diyor. Alın Edip Yüksel herhangi bir kötü şey işledikleri zaman atalarımızı böyle yapar bulduk. Bize Allah emretti derler. Alın Mehmet Okuyan neyimiz? Bana Elif'i görse mertek zanır diyor bu beyefendi. Demiş yani. Onlar bir çirkinlik yaptıkları zaman babalarımızı bu yolda bulduk. Allah da bize bunu emretti derler. Var mı şimdi böyle biri? Yok. Dolayısıyla bu ayet gereksiz. Bu ayet gereksiz. Hani siz dediniz ya bakın Allah birilerinden haber veriyor Nuri Hocam. Ya böyle birilerinin olduğunu söylüyor. Ama biz tarihte arıyoruz, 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 bulamıyoruz. Yok öyle birileri. Günümüzde arıyoruz, bulamıyoruz. Allah'ım sen kimden haber verdin? Böyle zina yapıp atalarımız da bunu yaptı. Allah da bunu emretti diyen biri yok. Tarihte yok. Ensest ilişki kurup atalarımız da böyle yaptı. Biz de bunu Allah emretti diyen biri yok. Tarihte olmamış. Ya da yalan söyleyip hani fahişete kötülük diyorlar ya, tamam yalan söyleyip. Atalarımız da yalan söyler halde bulduk. Allah da bize yalan söylememizi emretti. Ki burada Allah ismini kullandıklarına göre Allah ismini kullanan Allah'ı bilen biri demektir.
Şimdi bakın ne oldu? Allah birilerinden haber verdi ama karşılığı yok. Ha, burada ne olacak? İşte sizin o norm form diyen profesörünüz devreye girecek. Bu ayete yeni bir norm, yeni bir form kazandıracak. Neyle? İşte hani diyor ya hermenötikle. Yani yorumun dibini bularak. Yorumlayacak. Beyefendi yorumlamazsa bu ayet işe yaramaz bir ayet. Peki buna ne sebep oluyor? Buna sebep şu. Ya siz karşınızdaki cümlelerin Allah-u Teala'dan geldiğinin farkında mı değilsiniz ya? Ya siz kimin cümlelerinden bahsediyorsunuz? Siz böylesine yani ortaya bir cümle çıkarttınız, bir anlam çıkarttınız. Dediniz ki Arapça metin bunu yazıyor. Ya bu ortaya çıkarttığınız anlamın hiçbir anlamı olmadığını görmüyor musunuz ya? Düşünemiyor musunuz? Akıl edemiyor musunuz? Anlamsız ya bu cümle, anlamsız. Çünkü öyle birileri yok. Ben size desem ki üç ayaklı insanlar yalan söylediklerinde Allah bize yalan söylemeye emretti derler dediğim zaman üç ayaklı insan var mı ki ben onun hakkında konuşayım ya? Ne yapacaksınız? Üç ayaklı insan arayacaksınız. Yok ki öyle birileri. Heh, Allah birilerinden bize haber verdi. Allah'ın verdiği haberin ne tarihte ne günümüzde bir gerçekliği yok. Bir gerçekliği yok, bir hakikati yok. Şimdi oradaki fahişat kelimesini neye çeviriyorlar? Çirkin bir hayasızlık. Bakın arkadaşlar, bu fahişat kelimesinin üzerinde durmuştum. Demiştim ki fahişat kelimesi eğer bir kelimeye sıfat değilse, yani fahiş fiyat gibi, fahiş fiyat gibi bir kelimeye sıfat olmamışsa ya da bir fiil olarak gelip mef'ulü işte fiyattır, davranıştır gibi olmamışsa, böylesi bir şey değilse fahişat kelimesi kesinlikle ve kesinlikle cinsel içerikli aşırılıklar demektir. Ne demek cinsel içerikli aşırılıklar? Şu demektir. Allah-u Teala Kur'an'da kadın kadın, erkek erkek, kadın erkek ilişkilerini düzenlemiş. Kim kiminle, ne şekilde, hangi boyutta ilişki kuracağını söylemiş. Bu ilişkilerin dışında ilişki kurmak fahişattır. Bunun içerisine zina girer mi? Girer. Ensest ilişki girer mi? Girer. Bunun içerisinde ensest ilişki derken kardeş kardeş ilişkisinden bahsetmiyorum sadece. Anne oğul, baba kız, kardeş kardeş, yeğen amca. Bütün hepsinden bahsediyorum. Ya da erkek erkek cinsel ilişkisi, cinsi münasebet. Ya da kadın kadın cinsi münasebet. Bunların hepsi fahişat kelimesinin içine girer. Fahişat kelimesinin kapsamındadır. Zina fahişat türlerinden sadece bir tanesidir. Bu ayet diyor ki onlar zina yaptıklarında, ensest ilişki kurduklarında, lezbiyenlik, sevicilik, şu bu homoseksüellik gibi ilişki kurduklarında, böyle işler yaptıklarında, bunları yaptıklarında ne var? Atalarımız da böyle yapıyordu. Allah da bize bunu emretti derler. Cümlenin anlamı bu. Bu anlamı veremedikleri için çok acayip bir cümle çıkıyor karşılarına. Dolayısıyla fahişatı ne yapıyorlar? Çirkin bir hayasızlık, bir kötülük. Buna çeviriyorlar. Çünkü böyle çevirseler orta karşılarına öyle bir anlam çıkıyor ki absürt bir anlam çıkıyor. Absürt. Onun için ne yapıyorlar? Fahişat kelimesini değiştiriyorlar. Fahişat kelimesini değiştiriyorlar. Oysa fahişat kelimesi herhangi bir şey sıfat olmadığı zaman Kur'an'da mesela Kur'an'da Lut kavminin yaptıklarının fahişat olarak tanımlıyor mu? Evet efendim, fahişat olarak tanımlıyor. Kur'an'da açık bir şekilde nikahsız bir Yani affedin ablalarım, bacılarım, affedin. İşte bir sevişme, bir bilmem ne gibi cinsel ilişki yok ama. Bunu gördüklerinde buna fahişat deniyor mu? Evet deniyor efendim. Kadın kadına olan ilişkilere fahişat deniyor mu? Evet efendim, fahişat deniyor. Kur'an'da deniyor. Zinaya fahişat deniyor mu? Evet efendim, zinaya da fahişat deniyor. İşte fahişat bu. Fahişat bu. Var mı ya Allah aşkına yeryüzünde zina yaptığında, lezbiyen ilişkiler kurduğunda, homoseksüel ilişkiler kurduğunda, ensest ilişkiler kurduğunda, bakın Müslümanlardan bahsetmiyorum ya, kafirin kafiri olsun, ateist olsun. Ne var ya, bu atalarımız da böyle yapıyordu diyen birini biliyor musunuz siz? Yok. Ya bu anlam, yani Ramazan Demir gibi bir salak bunu anlıyor da ya siz niye anlamıyorsunuz? Yani burada bir anlamsızlık var ve burada bir sorun var kardeşim. Biz buna bu anlamı verdiğimiz zaman karşımıza hiçbir anlamı olmayan, tarihte olmamış, şimdi de olmayan, yarın da olmayacak olan bir anlam çıkıyor. Yani Kur'an'daki ayeti, bu ayeti sil, hiçbir şey değişmez. Oysa Kur'an'daki her bir kelime kainattan daha ağırdır. Kur'an'ın bir kelimesini bir terazinin bir kefesine, bütün kainatı terazinin öteki kefesine koyun, Kur'an daha ağırdır. Böyle bir kitabın içerisinde hiçbir şey söylemeyen anlamsız bir cümle olur mu ya diye bir sorsa, bir düşünse, ya biz bir yerde yanlış yapıyoruz kardeşim dese olayı çözecek. Demiyor ama beyin. Bunu demiyor. Bakın oysa ne anlatılıyor burada? Ya arkadaşlar bakın bize Araf suresinin 28. ayetidir bu. Araf suresinin 28. ayeti hangi konu o bağlamda konu? Adem kıssaları. Adem'in çocuklarıyla ilgili kıssalardan anlatılıyor. Şimdi bakın bir Adem var, bir de Adem'in çocukları var. Aynı kıssada. Soru. Onlara soru. Adem ilk insan. Çocukları nasıl oldu? Çocukları var artık. Bak ya beni Adem diyor. Adem ilk insan onlara göre. Peki bu çocuklar nasıl oldular? Ne diyor bu ismini anlamaya gerek duymayacağım vakıf? Size ne kardeşim diyor. Size ne? Siz Allah'a din mi öğretiyorsunuz? Allah Adem'e, Adem'in çocuklarına ensest ilişkiyi çoğalması için emretti. Sonra bu zamanında bu kalktı. Neshedildi. Size ne diyor? Ona göre Adem'in çocukları ensest ilişkiyle çoğalmış. Yani biz, Adem ilk insandır, biz de oyuz. Yani çok affedersiniz bizim annelerimiz, asıl annelerimiz, babalarımız ne? Aslında kardeş kardeşe basbayağı bildiğiniz cinsel ilişki kurmuş sapık insanlar yani. Sapık lan, sapıkların çocuklarıyız biz yani. Bakın bir, Adem ilk insan, Adem'den Havva yaratıldı. Adem babadır, Havva kızıdır. Baba kız yaptı. Baba kız cinsel ilişki kurdu. Bunlardan zina, ya bu zinadır. Sonra bir çocuk çıktı. O çocuklar da kardeş kardeş, bu da ensest ilişki kurdu. Heh. Ve ize faalu fahişeten. Şimdi ben bu hikayeye yaslanarak diyorum ki bir fahişat yaptılar mesela. Ha ya biz ne yani atalarımız da zaten fahişat yapanlar değiller miydi? Allah da bunu emretmedi mi? İlk insan Adem diyenler evet Allah bunu emretti. Süleymaniye Vakfı demiyor muydu? Bu ismine tüküreyim onların. Demiyor mu? Size ne kardeşim Allah böyle emretti demiyor mu? Oysa bu ayet ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar? Lan diyor saçmalamayın lan. Saçmalamayın. Onlar bir fahişat işlediklerinde atalarımızı böyle yapar bulduk. Çünkü Allah bizi böyle türetti. Emera orada emretti değil. Çoğalttı, türetti, üretti. Bunu Adem ilk insan diye Müslümanlar söylüyor, Yahudiler söylüyor, Hristiyanlar söylüyor.
Allah insanlığı fahşa ile, yani ensest ilişki ile türetti. Atalarımız da böyle oldu. Yani biz atalarımızın böyle olduğunu bulduk, anladık. Hemen sorayım. Vecedne âbâ'ede aleyha. Arkadaşlar bu ifadedeki vecedne, vecede ifadesi bildiğiniz manada bir şeyi nesnel olarak bulmak mıdır yoksa anlamak mıdır?
Anlamak.
Anlamaktır. İki tane mef'ulü var. İki tane mef'ulü var ve mef'ulü, iki mef'ulü müpteda haber olabiliyor. Bu efali kuluptur. Bir şeyi bulmak, görmek, böyle dokunmak değil. Anlamak, epistemolojik olarak anlamak. Yani biz atalarımızın bu şekilde olduğunu anladık. Allah da bunu emretmişti zaten. Neyi? Ensest ilişkiyle çoğalmayı. Bunu diyen kim? Bunu diyen Müslümanlar, Hristiyanlar, Yahudiler. Allah da diyor ki İnna Allaha la ya'muru bil fahşa. Allah fahşa yoluyla hiçbir üretim üretmez. Yok öyle bir şey. Devamında İnne Rabbi ya'muru bil kıst. Benim Rabbim ancak kıst ile üretir. Kıst ile çoğaltır. Kıst tarif edilmiş, meşru, tanımlanmış duruma göre hareket etmek. Derler ya hani Kur'an'da Adem'in çocuklarının nasıl ürediğine dair, nasıl üremediğine dair. İşte bu görüntüye ait. Bu yani ensest ilişkiyle üremediklerine dair bu ayet delildir işte. Şimdi bakın bir ayet nereden nereye geldi? Ha diyeceksiniz ki ya Ramazan Demir sen emr fiiline işte Amerika'yı yeni mi keşfettin? Arkadaşlar açın sözlükleri. Kimi açıyorsanız açın. İlyas Karslı'yı mı? Ali Erkan'ı mı? Lisanül Arap mı? Kitabul Ayn mı? İşte ne bir Tehzibul Luga mı? Mukayesi Luga mı? Asım Efendi mi? Van Kuru? Kimi istiyorsanız açın. Emara fiiline gidin bakın bakalım. Üretmek, üremek, çoğaltmak, türetmek. Fakat parantez, bu anlam az kullanılır. Ben Amerika'dan yeniden keşfetmedim ki. Fiile olmayan bir mana vermedim ki. Ben sadece fiile emretmek manası verildiğinde ortaya çıkan anlamın anlamsız olduğunu gördüm. Burada bir sorun olmalı ya. Burada bu olmaz. Dedik ve bakın ayet nereden nereye geldi. Farz-ı misal. Ramazan Demir yanıldı. Farz-ı misal. Arkadaşlar bir fahişat işlediklerinde Allah bize bunu emretti, atalarımız da böyle bulduk şeklinde verilen meal mi? Yanılmış olsak bile daha vicdani, daha Kur'an'a uygun, daha akla uygun, daha mantığa uygun, daha öncesine uygun. Ya Adem'den bahsediyor, daha öncesine uygun. Kur'an'daki anlatıma uygun. Yoksa onlar bir fahişat işlediklerinde biz atalarımızın da bu yolla olduğunu anladık. Çünkü bunu Allah bu şekilde üretti. Buna göre üretti. Oysa Allah kesinlikle bu fahşaya göre bir üreme, bir üretme yapmaz. Bu anlam mı Kur'an'ın ruhuna daha uygun? O anlam mı? Bakın biraz önce söylediğimi tarihte bulamıyorsunuz, bugün de bulamıyorsunuz. Değil mi? Ama insanlık erkekten türedi. Erkekten kadın türedi. İkisinden çocukları türedi. Ensest ilişki kurdular. Onlardan da çocukları türedi. Diyen var mı bugün? Bunlar var.